Prestige Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir duyuru videosu yok, duyuru videosu değil de bir çekiliş yapacağım. Çekiliş yaptığım oyunun adı Tropico 3 oyunu. Ben şu anda yüklemedim. Şu nerede o? Nerede o? Nerede? Ben ha buradan lan şey tıklamıyorum. Ha bu işte arkadaşlar. Tropico 3. Yapmanız gerekenler çok basit. Sadece 5 saniyenizi, 10 saniyenizi ayırabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Abone olacaksınız. Bu videoya like atacaksınız. Yorumlara katılıyorum yazacaksınız veya dur, yanlış söyledim. Yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Altına da Skype adresi veya Facebook adresini yazacaksınız. Veya dediğim için hani Skype adresiniz yoksa Facebook adresini yazacaksınız. Facebook'unuz yoksa Skype'ınızı yazacaksınız. Öyle demek istedim. Yani bu oyun ben de yükleyeceğim bir şekilde, bilmiyorum. İşte bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın.